Bu gece çok sessiz değil mi?
Evet ama bu sessizlik pek normal gelmiyor. Sanki bir şeyler var.
Biraz daha odun toplayalım mı? Ateş sanki sönüyor gibi de.
Olur ama etrafıma bakınca bir tüylerim diken diken oluyor.
Ne? O da neydi? Ben bir hışırtı duydum.
Ben de duydum. Bir şey mi yaklaşıyor?
Belki rüzgardır ya da ya da başka bir hayvan.
Bu kadar büyük bir ses bir hayvandan gelmez. Dikkatli olalım.
Bak, bak orada çalıların arasında bir gölge var sanki, gördün mü?
Olamaz. Gözleri parlıyor, bize yaklaşıyor.
Aman ne yapacağız? Kaçmalı mıyız?
Kıpırdamamalıyız. Belki bizi fark etmez.
Ay, nefes alamıyorum ve çok korkuyorum.
Sakin ol. Sessiz kalmamız lazım, tamam mı?
O gölge çok yaklaştı. Hemen bir şeyler yapmalıyız artık.
Çadırımıza geri dönelim. Belki orada daha güvende oluruz.
Koş sincap koş. Hemen çadıra girmeliyiz.
Tamam, kapıyı kapattım. Peki şimdi ne yapacağız?
O hala orada, çadırın etrafında dolaşıyor.
Sesini duyuyor musun? Giderek daha yakınlaşıyor.
Olamaz, olamaz. Çadıra saldırıyor. Sallanıyor, görüyor musun? Çadıra saldırıyor.
Dışarı çıkarsak yakalanırız. Bir planımız yok mu?
Ah be, keşke Gök-Man burada olsaydı. Bizi hemen kurtarırdı.
Ama o burada değil. Belki yardım çağırabiliriz.
İyi de telefonum çekmiyor ki. Of, bu iş daha da kötüye gidiyor.
Bir şeyler yapmalıyız. Yoksa o bizi bir şekilde bulacak, baksana.
Bu sesi daha önce hiç duymamıştım. Gerçekten çok tehlikeli olmalı.
Gözlerime inanamıyorum ya. Çadırın kumaşını yırtıyor.
Kimse korkmasın. Gök-Man burada.
Olamaz. Gerçekten geldin mi? Gök-Man bizi kurtarmaya mı geldi?
Lütfen bize yardım et Gök-Man. O yaratık çadırımızı yırtıyor.
Merak etmeyin. Bu işi halledeceğim. Gök-Man, nasıl bu kadar hızlı geldin ya? Tehlikeyi hissettim ve hemen geldim. Şimdi saklanın bakalım.
O gölge gerçekten korkutucu. Ne olduğunu biliyor musun peki?
Bu ormanın derinliklerinden gelen karanlık bir yaratık. Onu yenebilir misin? Çok güçlü görünüyor, emin misin? Endişelenmeyin. Ona karşı savaşmaya tam olarak hazırım.
Ama nasıl? Biz onu gözümüzle bile zar zor görebiliyoruz ya.
Gözlerim ormanın en karanlık sırlarını bile görebilir. Şimdi izleyin. Gitti mi? Gitti mi? Nerede? Göremiyorum.
Olamaz. Çadırın üstüne çıkmış.
Ee, artık yeter. Onu uzaklaştırmanın zamanı geldi. Peki ama nasıl yapacaksın ki? Ormanın eski gücünü çağıracağım. Şimdi izleyin de görün bakalım.
Ormanın gücü mü? Ormanın eski gücü mü ne demek yahu?
Bu yaratık karanlık enerjiden besleniyor. Bu ormanın ışığıyla onu yok edeceğim. Peki ama bu nasıl olacak ki? Bakın ağaçların tepelerine. Işığı şimdi çağırıyorum.
Gökyüzü parlak bir ışıkla doluyor ama Allah'ım.
O yaratık ışıkla birlikte geri çekiliyor.
Kaçıyor, kaçıyor, başardın Gök-Man.
Tehlike geçti. Artık güvendesiniz. Sana nasıl teşekkür edeceğimizi gerçekten bilemiyorum Gök-Man.
Bize hayatlarımızı geri verdin Gök-Man. O yaratıkla baş edemezdik yani.
Benim görevim bu. Her zaman size yardıma hazırım. Sen olmasaydın başımıza neler gelirdi kim bilir ya. Her zaman gözlerim üzerinizde. Kamp maceralarınızda asla ve asla yalnız değilsiniz.
Bir gün yeniden karşılaşır mıyız ya?
Kim bilir ama tehlikede olduğunuzda yine burada olacağım. Gök-Man.
Gök-Man. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.